Yalnız kalsın istemedik. Evlensin falan dedik. Hatta hanımla uygun birilerine baktık, olmadı. Yıllar sonra çıktı geldi evleniyorum diye.
Şükran öyle.
Evet, sen tanıdın. Az çok anlamışsındır karakteri. Sabri'ye hala inanamıyorum. Sanki hiç yaşamamış da bir filmde, bir romanda tanımış gibiyim onu. Hala anlamıyorum bu nasıl iş. Bulanıveriyor kafam birden. Bazen susamışçasına özlüyorum kardeşimi. Bir başkaydı Sabri. Adam mayasıydı tam. Kopar kopar adam yap. Has adam ama.
Bana bir fareyi öldürdüm demişti.
Fare mi?
Fare dedi. Ben bir fareyi öldürdüm dedi.
Fare ha. O eski ev.
Fare var! Anne fare var! Uyu Sabri, fare yok. Var diyorum, kocaman dişleri vardı. Anne fare var!
Oğlum ne oldu?
Fare var anne.
Zıvırıp yatsana ulan ha? Ne bağırıyorsun car car car? Bizi de yatırmadın abini de. Ha?
Fare var diyor. Tuvalete kaçmış.
Gidip bakacağım şimdi. Orada fare falan yoksa sıçtım ağzına senin pezevenk. Hani ulan fare? Estağfurullah.
O geceden sonra Sabri sık sık bağırarak uyanır oldu.
Anne fare var!
Korkmayayım diye annem de benimle kalırdı. Orada bir şeyler vardı belli ki. Ama fare miydi, başka bir şey miydi? Yoksa belleğimizin bize oynadığı bir oyun muydu anlayamadık. Bilmem, sen ne dersin?
Teşekkürler. İyi günler.
Beyefendi, gidiyor musunuz?
Evet.
Ya ben, ben hep sizi düşündüm. Ben bu şehirdeki herkesi tanırım. Bu beyefendiyi neden tanıyamıyorum diye.
İyi günler. Sıhhatli kalın.
Bir, bir, bir delikanlı vardı. Uzun boylu, yakışıklı. Sizin gibi. Sabri'nin arkadaşı. Sabri bütün insanları severdi. Herkes iyi olsun isterdi. <laughs> O, o delikanlı da bir gün ortadan kayboldu. Ya bir daha da hiç görünmedi. Sabri de onun için hiç üzülmedi. <laughs> Ya, hiç üzülmedi. Sabri onun için hiç üzülmedi. Hiç.